Bugün sizlerle diş eti kanaması hakkında konuşacağız. Diş etimiz neden kanar? İlk önce bunlardan bahsedeyim sizlere. Genellikle diş etlerimiz diş taşlarından dolayı kanar. Düzenli olarak diş taşı temizliği yapılmadığında dişimizin etrafında, daha sonra da diş etimizin altında bir diş taşı oluşur. Bu da tabii sürekli diş etimizin kanamasına neden olur. Düzenli temizlik yapılması bu açıdan çok önemlidir. Peki biz bu kanamaları evde nasıl çözümleriz ya da kanama olmaması için neler yapmamız gerekir? Bir kere düzenli fırçalamak çok önemli. Diş taşı oluşmadığında diş eti oldukça sağlıklıdır ve kanamaz. Ama diyelim ki diş taşımız oluştu. Bu sıra hekime gidemedik. Tabii ki hekime gidip temizlik yaptırmak en önemlisi. Evde neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. İlk önce gargara yapabiliriz. Eğer evde hiçbir medikal ilacımız yoksa tuzlu su, sirkeli su ve karbonatlı su oldukça iyi gelir. Bir bardağın içerisinde bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı tuz koyduğumuzda, eğer tabii tansiyon problemimiz yoksa, tansiyon olan hastalarımız bunu yapmamalı. O zaman tuz yerine sirke ya da karbonatı tercih etmeli. Onunla beraber her gün gargara yaptığımızda diş etimiz oldukça sıkı hale gelir. Medikal içerikler arasında klorheksidin glukonat içeren gargaralar oldukça diş etine iyi gelir. Diş eti iltihaplanmasını, ödemini aldığı için diş etleri daha sağlıklı olur. Diğer bir seçenek ise iyot içerikli formüller. Piyasa adıyla Prelidin solüsyonlar var. Bunlar oje gibi düşünün preparatları. Diş etimizin etrafına sürdüğümüzde bu iltihabı aldığı için diş eti kanamalarını oldukça azaltır. Tabii ki bu görseldeki gibi diş taşı oluştuğunda bunlar geçici çözümlerdir. Diş taşlarının alınması gerekir. Diş eti kanamasını hafife almamamız gerekir. Diş eti kanamaları diş eti hastalıklarının belirtileridir. Diş taşı temizliği yapılmadığında vücut buna iki türlü reaksiyon verir. Ya diş eti çekilmesi yaşarız. Böylelikle geri dönüşü olmayan hastalıklar oluşabilir. Ya da diş iltihabı sürekli ilerlediği için iltihap aslında bir atık üründür. Ya diş etinin ya da kemiğin yıkımı sonucu ortaya çıkar. Kemik erimesi söz konusu olduğunda dişlerimizin etrafında, yani destek dokunun, diş etinin ve kemiğin kaybıyla sonuçlanır ve diş kayıplarına neden olabilir. Oldukça önemli olan bir başlık diş eti kanamalarıdır ve diş eti hastalıklarıdır. Bugün gelen teknoloji ile çeşitli çürümeler ya da kanal tedavileriyle, dolgularla diş problemlerini giderebiliyoruz. Ama geciken diş eti hastalıklarında maalesef cerrahi yöntemler devreye giriyor. Bunlar diş eti nakilleri, kemik rejenerasyonları gerekiyor. Bu yüzden diş eti kanamamızı önemsememiz ve bir an önce tedavisi için bir hekime başvurmamız gerekiyor.